Hadi sağ ol abi.
Yok abi yok. Bunda hiçbir şey yok ya. Şu anda hepsi dört dört. Dursun mu biraz daha?
Hı?
Kızarmış ama.
Vallahi bence iyi gibi ama bir, bir dakika daha dursa olur.
Az daha kızarsın da çı- çıtır yerim. Nasılsa satmayacağız. Kendimiz yiyeceğiz.
Yeni mi yiyeceğiz ha? <laughs>
Ben pişince yani böyle biraz çıtırı severim. Sürede daha bir dakikam var.
Onu rastgele ayarladım ben. Yani bir süre vermedim. Ama ne oldu bakalım.
Yok ya burada 17-18'deydi bu.
Şu anda 16 dakika olmuş oldu. 16. dakikada.
16 dakika normal.
Normal.
Bizim büyük fırınlarda mesela 280'de falan pişiyor. 280'de 16 dakikada falan.
Şu anda iyi oldu yani bu.
Dursun az daha kızarsın bana.
Yeter la yakacağız da.
Hiçbir şey yok ya.
He?
Hiçbir şey yok.
Yakacağız malı yakacağız. Yakmayalım.
Ne lazım? Buradan mı öyle gözüküyor?
Vallahi bi- bilmiyorum. Ca- Şeyde ışık da yansıtıyor, e, yanıltıyor biliyor musun?
Usta şurayı boşaltsana bir.
Gelsin 30 saniye daha.
Hı?
30 saniye daha. Hadi sen çıtır istediğin için dedim yani.
He.
Şu anda şu malı tutması lazım.
Baba, kendime bir tane bisküvi alsam olur mu?
Poğaça yapıyoruz bak.
Taze, sıcak.
Senin için poğaça üretiyoruz. Sen hala simitten bisküviden bahsediyorsun. Bisküviden bahsediyorsun.
Patatesli var mı?
Yeter abi kızar diye.
Yeter yeter. Fazlasıyla zaten.